Aliağa'da tabii Ramazan dolayısıyla hemşehrileriyle birlikte Başkan Serkan Acar Ramazan dolayısıyla hemşehrilerini yalnız bırakmıyor. 1000 kişilik iftar sofralarında hemşehriyle beraber iftar açıyor Başkan Serkan Acar. Daha önce birçok haberimize konu olmuştu. Ama bir şeyleri hatırlatalım kısaca. Önümüzdeki günlerde Sayın Başkan Acar'la da görüşeceğiz. Programımıza davet edeceğiz. Sayın Başkan'la 4 yılı konuşmak istiyoruz. Daha doğrusu 9 yılı konuşmak istiyoruz Sayın Başkan'la. Biz haberlerde biraz anlatıyoruz ama bir sonraki kapağa geçebiliriz arkadaşlar. Biz haberlerimizde bazen anlatıyoruz ama bir de başkanın ağzından dinleyelim istiyoruz. Önümüzdeki günlerde Sayın Başkan'la buluşacağız inşallah. Bir yerel yöneticinin şehrin kaderini nasıl değiştiriyor? En güzel örneklerinden bir tanesi Aliağa. Çok genç, çok dinamik, çok fazla konuşmayan, icraatlarıyla, yaptıklarıyla ön plana çıkmaya çalışan bir şehri eminden bahsediyoruz. Aliağa Belediye Başkanı'ndan bahsediyoruz. 9 yıl önce geldiğinde Aliağa Belediyesi'nin bütçesi, mesela ayrıntıları ara ara aktarıyoruz izleyicilerimize ama çok dikkat çekici değişimler yaşanmış Aliağa'da 9 yılda. Bütçe ne kadarmış biliyor musunuz? Başkan geldiğinde 54 milyon liraymış efendim. Bu yıl gerçekleşmesi planlanan bütçe 1.4 milyar. 54 milyar liradan yükselmiş. İzmir'de belki de 30 belediyenin arasında bütçesi, personel gideri 16-17'lere tekabül eden tek belediyedir. Bazı belediyeler biliyorsunuz bütçesinin %60'ını, 70'ini, 80'ini, hatta ve hatta bütçesinin %100'ünün yetmediği belediyeler var İzmir'de. Yani hizmet için gelen parayı ne yazık ki yetiştiremiyor Sayın Başkan. Anca maaşları yetiyor diyor. Bunu duymuşsunuzdur zaten. Aliağa Belediyesi bütçesini o kadar yükseltmiş ki personel gideri 16-17'lerde, bütçesinin sadece %16-17'sini personel gideri olarak kullanıyor. Ve 54 milyon liradan 1.4 milyar liraya çıkmış bütçesi. 8-9 yıllık süre içerisinde. Başkan Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar efendim birçok projeye belediyenin kendi öz kaynaklarıyla imza atmış. Yaşam alanları mesela. Çok güzel sosyal tesisleri var. Çok güzel yaşam alanları var. A Park Gençlik Merkezi, Zeytinli Park, Kent Park, Doğa Park, Güzelhisar Sosyal Tesisleri. Bunların hepsi tek tek gerçekleştirilmiş projeler. Meslek Hastalıkları Hastanesi yapıldı. Hatırladığım kadarıyla battı çıktı açıldı, bir battı çıktı projesi daha. Bunlar hepsi belediyenin öz kaynaklarıyla yapılıyor. Ve Sayın Başkan en büyük dileğim, gerçekleştirmeye adım adım yaklaştığım dileğim Aliağa'nın sadece bir sanayi kenti adıyla anılmaması. Türkiye bütçesine önemli derecede, istihdamına ve bütçesine önemli derecede katkıda bulunuyor Aliağa. Ama biz sadece bir sanayi şehri değiliz. Aliağalıların Aliağa'da yaşaması gerekiyor. Aliağa'da o konforu bulması gerekiyor. Buydu hayalim, adım adım yaklaşıyoruz diyor. Bu yüzden dolayı da sosyal projelere ve sosyal alanlara çok fazla önem veriyor. Hatırlıyorsunuz öyle değil mi? Geçen sene miydi sunmuştuk haberini? Evet. Geçen sene sunmuştuk haberini. Yaklaşık 2 ay her gün festival sürmüştü Aliağa'da. Onun haberini sunmuştuk. 12 ay kültür ve sanatla buluşturacağız. Turizmde ön plana çıkartıyoruz Aliağa'yı. Ve Aliağalılar bir başka ilçeye gitme ihtiyacı hissetmeyecek demişti başkan. Hissetmemeye de başladı. Aliağa'nın parasını Aliağa'da harcıyorlar efendim. Ama bütçe konusunda ilerleyen günlerde Sayın Başkan konuk olduğunda daha ayrıntılı sorular soracağız. Dikkat çekici rakamlar var. Yani 54 milyon liradan 1.4 milyara çıkması ve bu bütçenin doğru kullanılması ve yerel yöneticinin doğru stratejiyle şehrin ne hale getirdiğinin örneğidir Aliağa efendim. Şehrin kaderi değişiyor. Önündeki 50 yılını kurtarıyor belki de. Bu bir bayrak yarışı. Bir gün gelecek Serkan Acar da bayrağı ömür billah belediye başkanı kalacak hali yok. Bayrağı devredecek. Ama muhtemelen ki bayrağı, çıtayı çok yükseklerde devredecek. Ve ondan sonra gelecek olan arkadaş o çıtayı düşüremeyecek. Yani şehrin 50 yılını, önündeki 50 yılını planlıyor. Doğru kişi. İşte bu yüzden dolayı doğru aday, doğru kişi çok önemli. Siyasi partileri bir kenara bırakın. Hangi partiden olduğu önemli değil. Yerel yönetici doğru kişi olmalı efendim. Doğru stratejiyle bakın nerelere getiriyor. Önümüzdeki günlerde ayrıntılara başlayacağız efendim.